Birçoğu verenden sonra ha şurada bir ay sonra hep birçoğumuz pişman olacağız. He. He. Tabii ki illaki adayın da olur, ekonominin de olur da at başı AK Parti yıkılmadı ki, AK Parti yine ayakta. Sadece seçmeni bu ez dargınlıkla seç, sandığa gitmedi. Ben kendim de AK Partiliyim işin gerçeği. Kızgınlıktan dolayı ufak tefekten sandığa gitmedi. Yani buna kimse sevinmesin ki AK Parti iktidardan düşecek diye hiç kimse sevinmesin. Geleceğin yine iktidarı o.
Yani onu kendi Adem kazanmıyor, Muhsin kazanıyor, Muhsin. Muhsin kazanıyor. Yoksa hiç kimse kazanamaz da. Muhsin'in koyduğu kim olursa olsun kazanır. Onun burada memlekete çok faydası vardı. Çok faydalı bir insanıydı yani. Allah mekanı cennet etsin.
Tayyip kendisi kaybetti. Kendisi kaybetti. Bundan sonra iyi olur inşallah. Yani iki bin yirmi sekiz seçimlerinde AK Parti'nin yine kazanacağını düşünüyorum ben. Ekonominin etkisi var, çok var. Ekonomiyi zaten rayına oturtturmadığı sürece e, bu kaybeder. Kaybeder. Gençliği de kaybetti. Emekliyi de kaybetti. E, asgari ücretli de kaybetti. Çok çalışması, iki bin yirmi sekiz seçimlerine çok çalışması lazım. Eğer çalışırsa geri alır. Bak geri alır. Onu alacağından eminim. Eminim.
Milleti kendinden üşüttü. Emekleri üşüttü kendinden. Emekler acızlandı. Biz buna daha atmak dediler daha doğrusu. Yere vermek dediler. Anladın mı?
AK Parti belediye neden kaybetti biliyor musun? Muhsin Sivaslıydı. Sivaslı olarak dediler ki bir sefer de AK Parti'yi kaybettirek şeye verek, Muhsin Bey'e verek dediler. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. Ben kendim de AK Partiliyim. Koyu AK Partiliyim yani anlayacağım. Ha. Ben Tayyipçiyim anlayacağım. Allah Tayyip'in benim ömrüne kessin, Tayyip'in ömrüne koysun.
beş yüz elli milyon. Bir tane gömlek sürün beş yüz milyon. Zaten ben çalışıyorum bin liraya. Nasıl alacağım? Emekli de değilim. Ya.
E ne ortalığın durumunu görüyorsunuz. Her taraf pahalı. Başına almış gitmiş, görmüyor musun? Dört kuruş emekli maaşımız var, onu da alıyor. Eve varmadan bitiriyor, harcıyor. Ortalık. Sen de çarşıda yaşıyorsunuz, görmüyor musun? Bak. Doğru değil mi? Çoğuna gitsen cebinde beş kuruş para yok milletin.
Ekonominin etkisi olabilir.
Ekonominin etkisi olmaz olur mu? Millet emekliler parasız pulsuz geziyorlar. Emekliye bir şey vermedi. Emekliler de devirdi. Alt üstüne getirdi.
Oldu. Ekonomisinin de et, etkisi oldu tabii. Dört tane markete bir devlet olarak, hükümet olarak laf geçiremediler.
Adamı aşağılıyorsun. on milyon verdik diyor. Ha, niye aşağılıyor? Ben yirmi beş sene esnafım.
Ben yirmi beş sene Bağ-Kur'u ödedim. Bizim zamanımızda bir de esnaf sanatkarlara ödüyorduk. elli kilometre Tokat'a gidip gelip onu ödüyorduk. Vergimi veriyorum, Bağ-Kur'umu yatırıyorum, esnaf sanatkarlara yatırıyorum. yirmi beş sene nakit aldığım on milyon temsil. Ben kendimi düşürmüyorum. Bugün bir kira on milyon. Benim oğlum Kastamonu'da yirmi beş milyon kira ödüyor.
Hanım
Milyon lira aylık alıyordum. dört bin beş yüz lira, tamam mı kızım? Her ayda yüz dolar para yapıyordum. Evimin rahatça geçimini yapıyordum. Bugün on sekiz milyon yedi yüz bin lira maaş alıyorum. Gene geçinemiyorum.
şimdi bak.
Bir kilo acı biber kaç lira biliyor musunuz? kırk altmış bin lira. Bir kilo acı biber. Olur mu ya böyle bir şey? Adam yedi bin liraya satamıyor dört sene beş sene evvel ya. Değil mi ama?
Hanım kız şimdi bak muhtarlar ne iş yapıyor? Hiçbir iş yapmıyor bence.
Ya muhtar,
Muhtara on yedi bin lira para veriyor, sigortasını ödüyor. Ben yirmi beş sene bak vergi ödemiştim.
he, biz kendimiz ödedik, kendimiz ödüyoruz.
Daha hala daha hala vergi ödüyorum. elli senedir ben vergi veriyorum bak.
He, he, biz ödüyoruz. Biz de ödüyoruz vallahi. Daha hala vergi ödüyor.
Dün yine sadece bak dükkanların kirasından iki milyon yedi yüz bin lira dün vallahi yine vergi ödedim bak.
Biz de esnaf.
Niye kaybetsin ki? Etti mi?
Ekonominin etkisi çok oldu tabii. Ya ben bir, bir haftadır İstanbul'dan geldim. Yani orada torbayla para götüreceğin gibi bir alışveriş yapasın. Ekseri ekonominin oldu. Bir de İsrail'i şey etmediler, Filistin'i desteklemediler. Ekseri ondan da oldu. Önceden bir adam ölse kıyamet kopuyordu. Şimdi otuz üç bin kişi öldü. Hiçbir Müslüman devlet bunu sahip çıkmıyor. Bugün elli dört tane Müslüman devlet var. Bir de adalette çok dengesizlik var. Demin arkadaşla da konuşuyorum. Bazısı alıyor otuz beş kırk lira emekli aylığı, bazısı alıyor on lira. O da aynı marketten alıp satıyor, aynı kasaptan o da. Ya onuku yetiyor da bunuku niye böyle az? Onda da bir çarpıklık var. Bir de şunu söylüyorum. Bolca doldur sen. on yedi lira niye muhtarlara veriyorsun? Ben belki elli yüz pare koyu tanıyorum, iki hane kalıyor. Bir karısı bir kocası. Bunun on yedi lira bu hak, bunun hakkı mıdır? Bir de emekli maaşı. Bu haybiyeden veriliyor para. Bizlerden kesiliyor. Muhtarlara veriliyor. Niye veriyorsun? Muhtarın bir işi yok ki.
Kızım e, adamlar e, öyle iş yapmadılar ki. Yani AK Parti iktidara geldiğinden beri fakiri daha fakir yaptı, zengini daha zengin yaptı. Sistemi öyle. AK Parti'nin sistemi öyle yani. Şu anda çalışan kişiler, belediyede üst kademede çalışan insanlar büyük maaş alıyor. Diğer alttakiler asgari ücretle geçinmeye çalışıyorlar. Onun için ve vatandaş ne dedi?
Bir tanesiyle konuştum geçenlerde, aynı amca gibi biriyle. İnsanlar artık bu seçimde AK Parti'ye aynı nasıl e, maçtan sonra kırmızı kart gösteriyorlar ya. AK Parti artık kırmızı kartı gördü kızım.
AK Parti emeklilere yani şey olarak yani bazı yanlış hataları vardı.
Aslında yanlış.
Ondan sonra Sivas halkı da gereğini yaptı yani.
Abi şimdi bu şeyin politikaların, bu umumi şu, şu andaki politika var ya, onun tesiri var yani bu şeyin üzerinde, adını siz söyleyin, emeklilerin üzerinde olması, efendime söyleyeyim bir takım bazı şeylerden dolayı ondan kaybetti ama biraz da şimdi aday aslında yani aday pek fazla kabul gören bir aday değildi. Şimdi işin açığını konuşmak lazım. Ben geçen sefer verdim. Niye verdim? Şeyden dolayı verdim. Reisten dolayı verdim. Şimdi doğrusunu konuşayım. Ben Cumhur Reisimizi çok seviyorum. Ben onun için verdim. Hani onu şahsına vermiş değilim. E bu sefer de ben M H P'ye verdim. Ben zaten M H P görüşlüyüm, M H P düşünceliyim. Ülkücü birisiyim ben. Geçmişte de onun da efendime söyleyeyim bir takım bazı sıkıntılar da yaşadım. He, ben bu sefer M H P adayına verdim. Şeye verdim, Reha Bey'e verdim. Ha, ama Cumhur Reisi'nde elli tane oyum olsa ellisini de götür gene şu anda gene Recep Tayyip Erdoğan'a veririm. Çünkü ben şu anda yetmiş üç yaşındayım. Ben öyle lider görmedim şimdiye kadar. Onun için can feda. Şimdi doğrusu herkes sever sevmez, tutar tutmaz o ayrı mesele. Sizin düşüncelerinize uyar uymaz onun orasını bilemem. Yani şeyden dolayı kaybetmiş değil ama ne var? Dediğim gibi bu depremin olması, Allah vermesin yani kolay bir mevzu değil bu deprem. Bir de şu anda bizim devletimizin içinde bulunduğu durum. Yani dışarıdan vatandaşa hoş geliyor. Devlet fiilen şu anda ne yapıyor? Harp ediyor, savaşıyor. Dünyanın parası gidiyor oraya. Herhalde bu durup dururken kendiliğinden olmuyor. Bir sürü oraya harcama yapıyor. Bir sürü bu depremden dolayı gitti. Ne yaptı deprem bölgesine? Dünya kadar oraya devletin şeyi var, masrafı var. İster istemez şey yaptı. Bütçede e, para haliyle azaldı. Azalınca ne yaptı bu arada? Ancak gücü bir yerde emeklere yetti. Bir yerde memura yüzde sekiz. Ben de memur emeklisiyim şimdi doğrusu. Belki tamam çalışmış olsam, fiilen çalışıyor olsam belki hoşuma giderdi. Ama şimdi şu anda emekliyim. Ya sen şimdi memura yüzde sekiz şeyden verirken emekliyi o anda ne yaptın? Küstürdün. Büyük oranda emekliden oy alıyordu. Yaşlı, benim gibi bizler gibi yaşlı kesimden oy alıyordu. Hadi tabii gençlerden de alıyor da ama emekliyi küstürdü. Emeklinin burada çok büyük şey etkisi oldu kaybetmesinde. Bir de aday bilmiyorum yani pek şey yapılan Sivas'ta kabul gören bir aday değil.
Yarın.